Merhaba arkadaşlar, TYT asit, baz ve tuzlar konumuzdan devam ediyoruz. Aynı zamanda bu konu 10. sınıf konumuz. Şu anda müfredatımızda bulunduğumuz yer arkadaşlar. Asit ve bazların önce tanımlarıyla başlayacağız arkadaşlar. Yani asit nedir, baz nedir? Biz çözeltilerinde neyi görürsek bu asittir diyeceğiz. Neyi görürsek bu bazdır diyeceğiz. Asit ve bazlarla ilgili yapılmış iki tane tanımımız var. Aslında üç tanımımız var ama biz müfredat gereği iki tanesine değineceğiz. Birinci tanımımız Arrhenius asit baz tanımı arkadaşlar. Suda çözündüğünde hidrojen iyonu veren maddelerimiz asit, hidroksil iyonu veren maddelerimiz bazdır arkadaşlar. Örneğin hidroklorik asit suda çözündüğünde hidrojen iyonu ve klor iyonu verecektir. Suda çözündüğünde hidrojen iyonu verdiği için arkadaşım nedir? Bu bir asittir. Kalsiyum hidroksit suda çözündüğünde kalsiyum artı 2 iyonuyla 2 tane hidroksil eksi 2 iyonu verecek. Hidroksil iyonu verdiği için arkadaşım nedir? Bu bir bazdır. Buradan sonra Bronsted-Lowry asit baz tanımına geçiyoruz ve asit baz tanımlarında en önemli dönüm noktalarından bir tanesi. Yani Arrhenius'un bu asittir, bu bazdır şeklinde tanımlayamadığı şeyleri, maddeleri Bronsted-Lowry tanımlayabilmiştir. Örneğin amonyak mesela suda çözündüğünde sanki hidrojen iyonu verecekmiş gibi gelir. Baz asit dersiniz ama amonyağın bir baz olduğunun kanıtını yapan kişi Bronsted-Lowry'dir. Suda çözündüğünde proton veren maddeler asit, proton alan maddeler de baz olarak tanımlamış Bronsted-Lowry. Hemen amonyağı inceleyelim. NH3'ü suda çözündüğünde NH4 iyonu oluşturuyor. Yani bir tane proton ne yapıyor? Alıyor. Dolayısıyla NH3 nedir? Bir bazdır. Peki nereden alıyor bu protonu? Su molekülünden alıyor. Su molekülü bir hidrojen verdiği için nedir bu? Bir asit gibi davranmıştır. Yani amonyağın karşısında asit gibi davranmıştır. Bir proton verdiği için suya ne verdi? Hidroksil iyonu verdi. İşte dolayısıyla NH3'ün suda çözünme tepkimesi sonucu ne vardır ortamda? Hidroksil iyonu vardır. Dolayısıyla NH3'ümüz nedir? Bir bazdır arkadaşlar. Gelelim asitlerin ve bazların genel özelliklerine arkadaşlar. Önemli. Birçok soruda hangileri asitler bazlar için ortaktır, hangileri ayırt edici özelliktir şeklinde karşınıza çıkabilecek kavramlar bunlar arkadaşlar. Örneğin asitlerin tatları ekşidir, limon, portakal, bunlara örnek verebiliriz arkadaşlar. Mavi turnusolu kırmızıya çevirir, tahriş edicidir, metalleri etki ederek hidrojen gazı oluşturur, suda iyonlaşırlar ve elektrik akımını iletirler. Bazı önemli asitlerimiz hidroklorik asit, sülfürik asit, nitrik asit, fosforik asit, formik asit ve asetik asittir arkadaşlar. Yani bunların kullanım alanlarına ilerleyen Noktalarda notlarımızda değineceğiz tekrar. Bazların genel özelliklerine gelince tatları acıdır, ele kayganlık hissi verir, sulu çözeltileri iletkendir, tahriş edicidir, kırmızı turnusolu maviye çevirir. Önemli bazlarımız sodyum hidroksit, kalsiyum hidroksit, potasyum hidroksit, baryum hidroksit ve ne? Amonyak dediğimiz arkadaşlar, amonyak bir bazdır arkadaşlar. Burada önemli bir nota değineceğiz arkadaşlar. Notumuz ne? Asitteki hidrojen iyonu sayısına ya da bazdaki hidroksil iyonu sayısına tesir değerliği denir. Yani suda çözündüğünde ortama kaç tane hidrojen veriyor ya da kaç tane hidroksil veriyor? Bu o maddenin tesir değerliğini verecek. Hemen inceleyelim. Sodyum hidroksitin suda çözündüğünde bir tane hidroksil verdiğini görüyoruz. Dolayısıyla tesir değerliği 1'dir. Kalsiyum hidroksit suda çözündüğünde 2 tane hidroksil verecek. Dolayısıyla tesir değerliği nedir? 2'dir. Nitrik asit suda çözündüğünde bir tane hidrojen vereceği için tesir değerliği 1. Fosforik asit suda çözündüğünde 3 tane hidrojen vereceği için tesir değerliği nedir arkadaşlar? 3'tür diyoruz arkadaşlar. Buraya kadar bir sıkıntı yoktur diye düşünüyorum. Geçelim, devam edelim. Oksitlerde asitlik bazı kavramlarımız var. Bunlar nedir arkadaşlar? 9. sınıf periyodik sistemde bu konuyu gördük aslında arkadaşlar. Şimdi burada bir hatırlatma yapacağız. Oksit dediğimiz bileşikler ne? Yani oksijenli bileşiklerin asit gibi mi davranır, baz gibi mi davranır? Hangisi nasıl davranır? Bunlara değineceğiz. Oksitleri ikiye ayırıyoruz arkadaşlar. Metal oksitler ve ametal oksitler. Metal oksitler arkadaşlar, yani metallerin oksijenle oluşturduğu bileşiklerin sulu çözeltileri bazik özellik gösterir. Örneğin sodyum oksit bir metal oksittir değil mi? Suda çözündüğünde iki tane sodyum hidroksit bileşiği oluşur. Sodyum hidroksitin sudaki çözelti içerisinde sodyum artı iyonuyla hidroksil eksi iyonu oluşturduğunu ne yapıyoruz biz? Biliyoruz arkadaşlar. Örneğin kalsiyum oksit katısının suda çözündüğünde kalsiyum hidroksit yapısını oluşturduğunu biliyoruz. Bu da yine sulu çözeltisi içerisinde kalsiyum artı 2 iyonuyla OH 2 tane OH eksi 2 iyonu oluşturacağını ne yapıyoruz? Biliyoruz. Dolayısıyla metal oksitler nasıl davranıyor demek ki? Bazik davranıyor. Bazik karaktere sahip. Ametal oksitlere gelince arkadaşlar, ametal oksitlerde dikkat etmeniz gereken bir nokta var arkadaşlar. Eğer oksijence zenginse asit özelliği gösterir. Yani oksijen miktarı azaldıkça maddenin asitliği ne yapıyor? Zayıflıyor arkadaşlar. Demek ki Neye bakacağız biz? Oksijence zengin ametal oksitlere bakacağız. Yani oksijen miktarları yanındaki ametalle eşit orandaysa nötr oksit kavramı olacak. Yani bizim asit oksit kavramımıza dahil olmayacak. Oksijen miktarı ametalden fazla karbondioksit, ametal oksit. Suda çözündüğünde arkadaşlar H2CO3 yani karbonik asit oluşturuyor. Yani karbonik asitin sulu çözeltisi 2H artı ve karbonat eksi 2 iyonlarıdır. Ortama H artı iyonu verdiği için nedir bu bir? Asittir. Dolayısıyla karbondioksit de bir asit oksit ya da ametal oksittir diyoruz. Aynı şekilde diazot pentoksit bileşiği de bir ametal oksittir. Sulu çözeltisi sonucunda nitrik asit oluşturur ve nitrik asitin de suda çözündüğünde hidrojen iyonu verdiğini ne yapıyoruz artık biliyoruz. Peki öğretmenim, elimde benim iki tane farklı asit mi baz mı olduğunu bildiğim, bilmediğim maddeler var. Ben bunların hangisinin asit hangisinin baz olduğunu nasıl anlayacağım? İşte burada bizim için devreye ne giriyor? İndikatörler giriyor arkadaşlar. İndikatör dediğimiz maddeyi şöyle tanımlıyoruz. Bir çözeltinin ya da bir maddenin asit mi baz mı olduğunu anlamamıza sağlayan, renk değiştiren bileşiklere biz indikatör diyoruz. Yani bu maddeler asitte farklı renk gösteriyor, bazda farklı renk gösteriyor. Günlük hayatınızdan belki fark etmişsinizdir, bilirsiniz. Çay. Çaya limon damlattığınızda arkadaşlar rengi ne oluyor? Açılıyor. Aslında çay nedir? Bir doğal indikatör bileşiktir. İşte laboratuvar ortamında da kullandığımız ya da günlük hayatta da kullandığımız bunun gibi birçok madde nedir bizim asitler ve bazlar için ayırt etmemizi sağlayan bileşiklerdir. Metil oranj, metil kırmızısı, turnusol, fenolftalein ve mor lahana dediğimiz yine günlük hayatımızdan bir örnek. Nedir arkadaşım? Bunlar bizim indikatörlerimizdir. Metil oranj asidik ortamda kırmızı, bazik ortamda sarı renge dönüyor. Metil kırmızısı asidik ortamda kırmızı, bazik ortamda sarı renk veriyor. Turnusolu biliyoruz zaten. Asit ortamda kırmızı, bazik ortamda mavi veriyor. Fenolftalein dediğimiz bileşik asidik ortamda renksiz, yani bir renk değişimi yok. Bazik ortamda kırmızıya dönüyor. Mor lahanayı biliyoruz arkadaşlar. Asidik ortamda pembe, bazik ortamda mavi. Yani evinizde gidin basit bir deney. Mor lahanayı alın, üzerine limon sıkın, pembemsi bir renge dönecek. Mor lahanayı alın, üzerine sabun damlatın, mavimsi bir renge dönecek. Tamam mı? Buradan önemli bir notumuz var arkadaşlar. Alkoller asit ya da baz özelliği göstermezler arkadaşlar. Yani yapılarında OH vardır ama OH'ı gördük bu baziktir diye ne yapmıyoruz? Yapıştırmıyoruz. Çünkü alkoller asit ya da bazik özellik göstermiyorlar.
Bakın metil alkol OH var ama bir asit ya da baz değil. Etil alkol yapısında OH var, yine bir ne değil, baz değil. Buradan sonra asitlerin ve bazların tepkimelerine gireceğiz. Bu tepkimeler çok önemli. Aslında biz bu tepkimeleri böyle küçük küçük alt başlıklarla inceleyeceğiz. En sonunda toparlayacağız. Diyeceğiz ki işte asitlerin temelde bu kadar tepkimesi vardır. Ama alt tepkimeleri bunlardır. Bir asit bir bazla birleşip tuz ve su oluşturuyorsa arkadaşlar, tuz ve suyun oluştuğu, tuz her türlü oluşacak ama su da oluşuyorsa bu tür asit baz tepkimeleri nötralleşme tepkimeleridir arkadaşlar. Eğer yapıda su oluşmuyorsa nötralleşme tepkimesi değildir. Yani soru size sorar, der ki aşağıdakilerden hangisi bir nötralleşme tepkimesidir? Verdikleri şıklarda tamamında asit ve baz vardır. Ama sizin dikkat etmeniz gereken şey ne olacak? Ürünlerde bir su molekülü var mı? Su molekülü varsa nötralleşme, yoksa asit baz tepkimesi. Yani asit baz tepkimesi ile nötralleşmeyi birbirinden ne yapmanız gerekiyor? Ayırt etmeniz gerekiyor. O zaman başlayalım. Asit ve bazın tepkimesi sonucu tuz ve su oluşur dedik. Hidrojen klorür, kalsiyum hidroksit ya da hidroklorik asit ya da kalsiyum hidroksit tepkimeye girdiğinde tuz, kalsiyum klorür ve ne oluşuyor? Su oluşuyor. Karbonatlı bileşiklerimiz arkadaşlar bizim bazik özellik gösterir. Dolayısıyla karşısına bir asit koyduğunuzda asit ve baz tepkimesi oluşur yani. Yine su ve tuz ve su kesin oluşacak. Yanında neyimiz olacak? Bir de karbondioksitimiz olacak. Çünkü karbonatın içerisinde ne var? Karbon var. Karbonu bir şekilde dışarıya ne yapmamız lazım? Atmamız lazım. Ametal oksitle baz tepkimesi. Ametal oksitleri yukarıda inceledik. Nasıl oksitlerdir dedik? Asidik oksitlerdir. O zaman asidik oksitler nelerle tepkime verebilir? Bazlarla tepkime verir. Ve bazla tepkime vermesi sonucunda da yine ne oluşacak? Tuz ve su oluşacak arkadaşım. Tamam. Sonra devam ediyoruz. Metal oksit. Metal oksit nasıl davranır dedik? Nasıl davranır dedik? Bazik davranır dedik. Bazik davranıyorsa karşısına ne gelmeli o zaman? Asit gelmeli. Bir metal oksidin asitle tepkimesi sonucu tuz ve yine ne oluşacak? Su oluşacak arkadaşlar. Dikkat edin, potasyum oksitin hidroklorik asitle tepkimesi sonucu potasyum klorür ve ne oluştu? Su oluştu. Asit oksitle bazik oksit. Bakın buradan sonrasını çizdim ve ünlemlerle koydum. Dikkat ediyoruz. Tepkimelerde ne yok? Ana tepkimemi yazmışım. Asit oksit artı bazik oksit eşittir tuz ve su yok. O zaman bu tepkime nasıl bir tepkime değil? Nötralleşme tepkimesi değil. Yani karbondioksit magnezyum oksitle tepkimeye girebilir. Ne oluşacak? Magnezyum karbonat gibi bir tuz oluşacak. Dolayısıyla nasıl bir tepkime bu? Asit baz tepkimesi ama nötralleşme değil.
Amonyak ve asidin tepkimesinden amonyak biliyorsunuz ki bir neydi? Bazdı. Amonyağın herhangi bir asitle tepkimesi sonucu da sadece ne oluşuyor arkadaşlar? Tuz oluşuyor. Sulu tepkimesi haricinde ne oluşuyor? Sadece tuz oluşuyor. Yine amonyağın asitlerle tepkimesi de ne değildir? Bir nötralleşme tepkimesi değildir. Buradan sonra asitlerin ya da bazların nelerle verdiği tepkimelere bakacağız. Diğer maddelerle verdiği tepkimelere bakacağız. Arkadaşlar bazlarla metaller tepkime veremiyor. Birazdan aşağıda inceleyeceğiz. Hangi metallerin bazlarla tepkime verdiğini bileceğiz. Bir öğreneceksiniz. Ama dikkat etmeniz gereken şey, metaller nelerle tepkime verir? Asitlerle tepkime verir. Bir metal dediğimiz şey aktif bir metal. Asitle tepkimeye girdiğinde tuz ve hidrojen gazı oluşacak. Örneğin magnezyum 2A grubu aktif bir metaldir. Hidroklorik asitle tepkimeye girdiğinde magnezyum klorür ve hidrojen gazı açığa çıkacak. Dikkat edin. 1A ve 2A grubu metalleri tuz ve hidrojen gazı oluşturacak. Yarı soy metaller oksijenli asitlerle tepkimeye girer. Oksijenli asit dediğimiz asit nedir? İşte hidroklorik asit olmayan ne olabilir? Nitrik asit olabilir. Sülfürik asit olabilir. Karbonik asit olabilir. Değil mi? Bunlar olabilir. Fosforik asit olabilir. Yani içerisinde oksijen olması gerekiyor. Oksijenli asit olması gerekiyor. Peki yarı soy metallerimiz hangisidir arkadaşlar? Yani bunlara biz seçici metal diyoruz. Ne yapmıyor? Her önüne gelen asitle tepkime vermiyor. Seçiyor. Kuvvetli olanı seçiyor. Güçlü olanı seçiyor. Bakır, gümüş, civa. Yarı soy metalimizdir. Güçlü olanı seçecek ve tepkimeye girecek. Bakır örneği üzerinden devam edelim. Hidroklorik asitle tepkime ne yapmıyor? Vermiyor. Ama karşısında bir sülfürik asit geldiği zaman yine nasıl sülfürik asit olmak zorunda? Derişik olmak zorunda. Yani bu oksijenli asitlerin de seyreltik çözeltileriyle yine ne yapmıyor? Tepkime vermiyor. Derişik çözeltileriyle tepkime veriyor. Ve sülfürik asitle tepkime verdiği zaman arkadaşım ne çıkacak? Bakır sülfat tuzu, SO2 gazı, kükürt dioksit gazı ve su oluşacak. Şimdi dikkat edin, bazı sorularda şu gelir. Der ki aşağıda verilen asit baz tepkimeleri sonucunda, tepkimelerinin sonucunda hangisinde hidrojen gazı çıkışı gözlenmez? Şıklardan bir tanesine bakır ya da gümüş ya da cıva, karşısına da sülfürik asit, nitrik asit ya da karbonik asit koyacak. Siz bunları arayacaksınız. Yani yarı bir soy metal karşısında oksijenli asit arayacaksınız. Bu tür durumda eğer sülfürik asit varsa kükürt dioksit gazı, nitrik asit varsa azot dioksit gazı, karbonik asit varsa karbondioksit gazı çıkacak. Yani buna ne yapacaksınız? Dikkat edeceksiniz. Özellikle çok sıklıkla sorulan soru tiplerinden bir tanesidir.
Sonra geldik diğer metallere, soy metaller. Soy metaller asitlerle tepkime vermiyor. Yani ister oksijenli güçlü asit olsun, ister normal diğer güçlü asitler olsun, soy metaller tepkime vermiyor. Peki hangisidir bu soy metaller arkadaşım? Altın, platin, paladyum. Bu üç metali ezbere bileceksiniz. Yukarıdaki yarı soy metallerini de bakır, gümüş, civa, bunları da ezbere bileceksiniz. Yani bunları gördüğünüz zaman artık ne yapmayacaksınız? Düşmeyeceksiniz. Diyeceksiniz ki bakır, gümüş, civa yarı soy metaldir. Sadece oksijenli asitlerle tepkime verir. Altın, platin, paladyum da soy metaldir. Asitlerle tepkime vermez. Ne ile tepkime verir arkadaşım? Özel bir madde, kral suyu. Yani 2 birim nitrik asitle 4 birim hidroklorik asiti karıştırdığınızda özel bir solüsyon oluşur. Bu solüsyonla tepkime verir ama bu solüsyon dışında herhangi bir maddeyle tepkime vermez. İnerttür yani. Kararlıdır. Onları hiçbir şey bozamaz arkadaşlar. Geldik, dedik ki buraya kadar hep neden bahsettik? Asitlerin tepkimesinden bahsettik. Bazların herhangi verdiği bir tepkime neydi? Yoktu dedik. Geldik 10. maddemize, <laughs> amfoter metaller. Amfoter metaller arkadaşlar karşılıklı iki yüzlü gibi düşünebilirsiniz. Yani iki yüzlü metal hem asitle tepkime verecek hem de bazla tepkime verecek. Peki sonucunda ne olacak? Tuz ve hidrojen gazı oluşacak arkadaşım. Amfoter metalleri tanıyalım arkadaşlar. Çinko, alüminyum, kalay, krom, berilyum, germanyum. Karşınıza en çok çıkacak olan arkadaşım çinkoyla alüminyumdur. Bazen de krom çıkıyor. Ama yine de siz bu altısında ne yapmaya bakın? Bilmeye bakın. Çinko potasyum hidroksitle tepkime verdiğinde potasyum ve çinkonun bir tuzunu oluşturacak ve ne olacak? Hidrojen gazı açığa çıkacak. Ya da çinko asitle bir tepkime verdiğinde çinkonun bir tuzu oluşacak ve yine ne oluşacak? Hidrojen gazı açığa çıkacak. Şöyle asit baz tepkimelerini genel bir toplayalım. Topladığımızda ne derdik? Asit ve baz tepkimeleri vardır. Yani sadece tuzun oluştuğu tepkimeler. Nötralleşme tepkimelerimiz vardır. Asit ve baz tepkimeye girip tuz ve suyun oluştuğu tepkimeler ve asitlerin ya da bazların metallerle verdiği tepkimeler. Yani bunu da nasıl böldük kendi içinde? Amfoter metal, yarı soy metal, soy metal ya da aktif metal olarak ne yaptık? Böldük arkadaşlar. Asit ve bazların genel özellikleri, verdikleri tepkimeler buraya kadar. Buradan sonra neye bakacağız biz? Bir pH metre kavramımız var. Yani bu pH metre nedir? Buna bakacağız ve günlük hayatımızda asitler, bazlar nasıl yer alıyor bunları inceleyeceğiz. Ve asit baz konumuzu burada bitireceğiz. Sonra da tuzlara geçeceğiz. Başlayalım. pH kavramı nedir? pH arkadaşlar asitliğin ve bazlığın derecesini gösteren bir parametredir bizim için. Yani bir maddenin asitlik miktarının ne kadar olduğunu, bazlık miktarının ne kadar olduğunu gördüğümüz bir çizelgedir.
Peki bu çizelgeyi nasıl ayarladık? Nasıl ayarlamışlar? Ayarlamışlar. <laughs> 0 ile 7 arası asit değerleridir. 7 ile 14 arası arkadaşlar baz değerleridir. 7'nin olduğu değer nötrdür. Tamam mı? Yani 7'den 0'a doğru gidildikçe maddenin asitlik kuvveti artar. 7'den 14'e doğru gidildikçe bazlık kuvveti artar. Tamam mı? 0'dan 14'e doğru gitmek de pH'ın ne olması demektir? Artması demektir. Peki günlük hayatta bazı maddelerin pH'larından bahsedelim. Bakalım saf su. Saf su dediğimiz su içerisinde herhangi bir mineral barındırmayan sudur arkadaşlar. pH'ı 7'dir. İçme suyunun içerisinde mineraller olmasını bekleriz. Özellikle karbonatların olmasını bekleriz. Bu da bize neyi yapar arkadaşım? 7.98 gibi, yani 8 daha bazik olmasını isteriz. Yani 7'den daha büyük olmasını isteriz. Mide suyu dediğimiz su neydi mide suyu? HCl yani hidroklorik asitti. Hidroklorik asitin değeri 0,1 ile 2 aralığındadır pH metrenin. Limon 2 ile 3 aralığında, domates 4-5 aralığında, kahve, süt 5-6 aralığındadır. Bunlar nedir hep? Asidik maddelerdir. O yüzden kahve içtiğinizde mideniz yanar birazcık. Neden? Mide zaten asidik. Kahve de asidik. Midenizin asitlik miktarını ne yapmış olursunuz? Yükseltmiş olursunuz. Gelelim deniz suyu. Hani mideniz ağrıdığında süt için derler ama o da aslında doğru bir kavram değil. Yani miden ağrıyorsa onu asitlik değerini düşürecek bir şeyler içmen lazım. Deniz suyu yaklaşık 8'dir arkadaşlar. Kabartma tozu evlerimizde kek yapmak için <laughs> kullandığımız madde 9 değerindedir. Çamaşır suyu dediğimiz şey sodyum hipoklorit de hatırlayın, hayatımızda kimya dersinden gördük. <clears throat> 13'tür. Midelerinizin işte ağrıdığı zaman işte asitliği yükseldiğinde içtiğiniz o ilaçlar proton pompası inhibitörü dediğimiz şeyler 10-11 değerindedir. Ve amonyak HCl'nin sulu çözeltisi de yine 11 gibi bir pH'a sahiptir. Günlük hayatta arkadaşlar asitler ve bazlar karşımıza çok sık çıkıyor. Özellikle en sıklıkla çıkan asit sülfürik asit, hidroklorik asit, nitrik asit, hidroflorik asit, asetik asit, formik asit, bazlardan da sodyum hidroksit, potasyum hidroksit, amonyak ve kalsiyum hidroksit. Şimdi arkadaşlar bunların genel böyle en sık karşınıza çıkan kullanım yerlerinden bahsettik. Sülfürik asit kuvvetli bir asittir. 2 protonlu yani 2 tesir değerliğine sahip bir asittir. Gübre, deterjan, ilaç, akü, kağıt ve boya sanayide sıklıkla kullanılan bir madde arkadaşlar. Hidroklorik asit oda sıcaklığında gaz halinde bulunuyor. Yani siz Oda sıcaklığında bir hidroklorik asitten bahsediyorsanız nedir? Gaz halindedir. Evlerde tuz ruhu olarak kullanılan bu madde hani temizlik amacıyla da kullanılıyor. Çok yakıcı, keskin bir maddedir. Kullanılmasını çok ne yapmıyoruz? Tavsiye etmiyoruz. PVC üretimi, temizlik maddesi, pas giderici olarak ne yapabiliyoruz? Kullanabiliyoruz. Nitrik asit dediğimiz asit arkadaşlar kezzap adıyla biliyorsunuz diğer adı. Gübre ve patlayıcı yapımında kullanılıyor. TNT'yi hepiniz bilirsiniz. TNT patlayıcı çizgi filmlerden de karşınıza çok sıklıkla çıkıyor. Paslanmaz çeliklerin parlatılmasında da ne yapıyorlar? Nitrik asiti yine kullanıyorlar. Hidroflorik asit zayıf bir asittir arkadaşlar. Bakın buraya kadar bir sürü asit gördük ya da baz gördük. Cam ve porselene bunlardan hiçbiri ne yapmıyor arkadaşlar? Etki etmiyor. Cam ve porselene etki eden tek bir tane asitiniz var. Hidroflorik asit. Hidroflorik asit zayıf bir asit olmasına rağmen camı ve porseleni aşındırır. Bütün bu asitler koyu kahverengi camlarda saklanırken laboratuvarda hidroflorik asit plastik ya da kalın PVC kaplarda saklanması gerekir. Plastik üretimi ve soğutucu gaz olarak kullanılıyor. Soğutucu gazlar nerelerde bulunuyor arkadaşlar? Evlerinizde, klimalarınızda, buzdolaplarınızda, derin dondurucularda soğutma özelliği veren gaz olarak da ne yapıyoruz? Kullanıyoruz. Asetik asit gıda sanayide E26, E260 koduyla kullanılıyor arkadaşlar. Ne için kullanılıyor? Bozulmayı önlemek amacıyla kullanılıyor. Aynı zamanda fotoğraf filmi yapımında da ne yapıyoruz? Kullanıyoruz asetik asiti. Formik asit arkadaşlar tehlikeli bir asit, böcek öldürücü olarak kullanılıyor. Dezenfektan olarak kullanılıyor. Hazır gıdalara katılıyor. Yine ne için katılıyor? Raf ömrünü uzatmak için katılıyor arkadaşlar. Gelelim bazlara. Bazlara geliyoruz. Diyoruz ki sodyum hidroksit. Sodyum hidroksit ve potasyum hidroksit arkadaşlar sabun yapımında kullanılıyor. Eğer siz sabununuzu sodyum hidroksitle yapacaksanız beyaz kalıp sabun, sert sabun üretmişsiniz demektir. Potasyum hidroksitle yapacaksanız yumuşak Arap sabunu yapmışsınız demektir. Sodyum hidroksit aynı zamanda lavabo açıcı olarak ve kağıt sanayide de yine karşınıza çıkıyor. Potasyum hidroksit alkali pil ve toprağın pH'ini ayarlamada da kullanılıyor. Yani eğer toprağınızın pH'i çok asidikse oraya potasyum hidroksit katkılı bir gübre kullandığınızda ne yapabiliyorsunuz? Toprağın pH'ini ayarlayabiliyorsunuz. Zeplin türü NH3'e gelince zeplin türü balonların uçmasında kullanılıyor. N2 gazı üretiminde de yine ne yapıyor? Amonyak karşınıza çıkıyor. Potasyum hidroksit arkadaşlar kireç, sönmüş kireç. İçerisinde hidrojen varsa sönmüş kireç olarak biliyoruz. Yine dezenfektan ve kireç çimento yapımında karşımıza çıkıyor arkadaşlar.
Peki bu kadar asit ve bazı biz ne yapıyoruz günlük hayatımızda, hayatımızın içerisinde dahil etmişiz, kullanıyoruz. Peki bunların çevreye, bize hiçbir zararı yok mu? Tabii ki var arkadaşlar, olmaz olur mu? Asit yağmurları dediğimiz şey. Asit yağmurları arkadaşlar, fosil, kömür gibi fosil yakıtların kullanımı sonucu kükürt dioksit, azot dioksit, kükürt trioksit, diazot pentoksit gazları birikir. Bu gazlar yeryüzünden atmosfere doğru hareket eder ve atmosferde su buharı ile teması sonucu ne oluşur? Bir asit su tepkimesi oluşur ve yeryüzüne asit yağmurları olarak iner. Örneğin bakın, kükürt dioksit gazının suyla tepkimesi sonucu sülfit asit değil mi? Sülfit asit bir maddesi oluşuyor. Bu da yeryüzüne indiğinde ciddi zararlar verebiliyor. Ne zarar verebiliyor? Suların asitliğini artırabiliyorlar. Suların asitlikleri arttığı için canlılara, suda yaşayan canlılara zarar verebiliyorlar. İçme suyumuza karıştıysa yine bazik su içmemiz gerekirken asidik su içmiş olabiliyoruz. Ağaç ve bitki örtüsüne zarar veriyor. Nefes almamızı zorlaştırıyor ve tarihi eserlere zarar veriyor arkadaşlar. Sadece bunlarla mı sınırlı? Tabii ki değil. Doğanın dengesini ne yapıyoruz? Bozuyoruz biz bu asit yağmurlarıyla arkadaşlar. Topraktaki saprofitleri öldürüyoruz. Ayrıştırıcıları öldürüyor. Ayrıştırıcılar ölünce doğanın o döngüsünde yer alan o maddelerden faktörlerden herhangi biri eksilince bütün doğal denge ne yapıyor? Alt üst oluyor arkadaşlar. Asit ve bazların hayatımızdaki yeri, kullanımının sonuçlarına da değindik ve asit baz kavramını burada tamamladık arkadaşlar. Sıra tuzlarda, tuzları da bir diğer videoda yine karşınıza çıkacağız.